Set yüz kırk altının çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Hemen bakalım değeri aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda mantık şu şekilde olmalı. Sevgili arkadaşlar burada her ikisi için de eksi n'in üzerine almış ya gördüğünüz üzere. Burada küçük olan hangisi ise, üssü küçük olan hangisi ise onun parantezini alınabilir. Burada küçük olan hangisi? Eksi bin daha küçük. Yani ben bunu gelip her ikisini de eksi n üzeri eksi n üzeri eksi bin parantezini alırsam bakın burada ne kalır? Burada bir kalır. Burada da eksi eksi n üzeri burası da ne olur arkadaşlar? Şurası bir olur arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirim. Gayet mantıklı mı? Gayet mantıklı sevgili arkadaşlar. Çünkü tekrar çarptığınız zaman aynı yere gelecek olay. Aynı şeye gelecek. Şimdi bölü aşağıda ne var? Eksi n üzeri eksi dokuz yüz doksan dokuz var gördüğünüz üzere burası da. Şimdi sevgili arkadaşlar burada işaretlere dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi burası şurası bakın eksi bin üzeri ya. Eksi bin üzeri olduğu için zaten mutlaka şurası kesinlikle bu kısım pozitif olacak. Bu kısım da negatif olacak gördüğünüz üzere. Pozitifi negatife bölüyoruz aslında şurada. Şimdi burada eksi yüz doksan, dokuz yüz doksan dokuz eksi bin var. Ne yapacağız? Bunu bunun üstünden çıkaracağız ama sonuç negatif çıkacak. Bundan eminiz. Bakın yani ne olacak arkadaşlar? Eksi bin eksi eksi dokuz yüz doksan dokuz. O zaman ne oldu bu durumda arkadaşlar? Burası artı oldu. Eksi bir kaldı. Ama eksi n üzeri bir kaldı. Eksi n üzeri eksi bir kaldı pardon. Şu şekilde kaldı. Yukarıda kaldı. Çarpı geldik buraya. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar burası da ne oluyor? Bakın n üzeri bir ya. Şuralarda ne oldu? Bu ikisi de artı oldu gördüğünüz üzere. Burada da bir, bir artı n var gördüğünüz üzere. Peki şu ne? Eksi bir bölü n çarpı bir artı n oldu gördüğünüz üzere. Üst tarafa çarptığım zaman ne oldu? Eksi bir eksi n bölü n oldu. Cevabımız bu durumda Bursa oluyor sevgili arkadaşlar. Buradaki soruda. Şimdi gelelim hemen ikinci sorumuza. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Sevgili arkadaşlar işaretleri oldukça dikkat etmeniz gerekiyor burada. Şimdi öncelikle ben buradaki ifadeleri yapalım. Bir kere şu artı çıkıyor. Bu eksi çıkıyor arkadaşlar. Bunlar bir cebe alalım öncelikle. Şimdi burada da ne var? iki üzeri iki var. Şimdi üstleri bir toplayalım. iki, dört, bir de yedi, yedi. Ama eksi iki üzeri yedi olacak. Şimdi geldik buraya. Burası da yine eksi çıkacak arkadaşlar. Üstleri topladığımız zaman beş ama önünde de eksi var ya. O zaman burası artı oldu. Artı iki üzeri beş oldu. Bölü. Aşağıya geldik. Bakın burası artı. Burası eksi çıkıyor. Yani alt tarafta eksi çıkıyor. Eksi iki üzeri kaç oluyor? iki üzeri dört oluyor arkadaşlar burası da. Şimdi bu durumda bu durumda ben yukarıyı ne parantezine alayım? Yukarıyı arkadaşlar iki üzeri iki üzeri dört parantezine alayım yukarıyı. iki üzeri dört parantezine alsam ne olur? iki üzeri üç yani eksi iki üzeri üç artı iki üzeri bir kalır buradan da. Burada da eksi iki üzeri dört var. Şu şunu götürdü. Burada ne kaldı? Eksi bir kaldı. iki üzeri üç ne? Eksi sekiz. Burası ne? Artı iki. Ne oldu arkadaşlar? Eksi altı bölü eksi bir. Ne oldu cevabımız? altı oldu sevgili arkadaşlar. Yapıştırdık. Geçtik. Doğru cevabımızı budur. Diyor ki yukarıdaki şekildeki kareler içine yerleşecek sayılar mavi ok ile gösterilen kutularda sayıların çarpımı kırmızı kutudaki sayıya eşittir demiş. Tamam.
Mavi okla gösterilen kutuların çarpımı kırmızı okudaki sayı eşittir. Yeşil ok ile gösterilen kutuların sayıların toplamı kırmızı ok ile gösterilen sayı eşittir. A çarpı B çarpı C nedir diyor. Şimdi arkadaşlar buranın beş üzeri üç olması için A'nın ne olması gerekiyor? A'nın beş üzeri dört olması gerekiyor. Çarpımıymış çünkü. Buranın beş üzeri üç olması için A'nın beş üzeri beş olması gerekiyor ki beş üzeri eksi iki ile çarptığım zaman gelsin. Şu an A'yı ve B'yi biliyoruz. beş üzeri dört, beş üzeri beş, yani beş üzeri dokuz etti ikisinin çarpımı. Şimdi C'yi bulacağız. C'de de mavi okların toplamı eşit olacakmış. Mavi ok ile gösterilen kutulardaki sayıların çarpımı kırmızı oka eşit. Ha, o zaman şöyle arkadaşlar. Bu durumda yani mavi okların direkt şey çarpımları değil. Yani hepsinin çarpımı galiba. Evet, hepsinin çarpımından bahsediyor burada. Çünkü yoksa toplamı olmazdı. Çünkü bu, bunların toplamı değil çünkü bu durumda. O yüzden tekrar yapıyoruz. Diyoruz ki A çarpı B çarpı beş üzeri eksi iki çarpı beş üzeri eksi bir eşittir beş üzeri üçmüş. O zaman burada A çarpı B ne olacak ki? beş üzeri eksi üç, beş üzeri üç olsun. beş üzeri altı olması gerekiyor. O zaman bunun üst tarafı beş üzeri altı. Alt taraf C'yi bulacağız şimdi. Şimdi mavilerin toplamı yine beş üzeri üçü verecekmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen şuraları silelim. Şuraları da silelim şöyle. Başlıyorum. Bakın. Eksi iki üzeri üç e, artı eksi dokuzun karesi artı üçün küpü artı C eşittir beşin küpü. Yani yüz yirmi beşi verecek sonuçta. Burası ne oldu? Eksi sekiz. Burası ne oldu? Artı seksen bir. Burası ne oldu? yirmi yedi. Artı C eşittir yüz yirmi beş. Şimdi ben C'yi bulmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. seksen bir artı yirmi yedi yüz sekiz etti. yüz sekizden sekizi çıkarırsam e, ne etti sevgili arkadaşlar? yüz etti. O zaman C'miz burada yirmi beş olacak. Burası neydi? beş üzeri altı. yirmi beş de beşin karesiydi. O zaman buradan da beş üzeri dört Ceyhan kalır. Bu setin çözümü de bu şekilde. Bir sonraki setle devam ediyoruz.